Ne?
Pardon.
Hol ile alakası. Daha iyi verelim.
Bet yok mu kuruduk? Ah açıyorum. 500'lük 1000 beti.
Ben oğlum transferini açıklayayım mı ya? Beyler.
Corspek.
Raven Guard Corpse'a kadar olası.
Oğlum paraları yeter mi bana? Birazcık realist olun.
Tabii canım. Ama daha yeni.
A dur, adamlar geliyor. Açıklayacağız. Şunları bir vuralım. Nereye iniyorsunuz? Ha, adamların yanına. Anladım.
Evet.
<laughs> Anladım.
Bak. Bak. Smart'ın ölmeye indi zaten.
Yo ben vurmadım. Yan binama geçelim.
Yan binan değil üstünde.
O tabancaladım öldüm.
Helal oğlum. Aferin. Bir daha vurdun. Eline sağlık.
Bir can kaldı.
Bir daha öyle vurma.
Benim evin dibinde. Adama orak at. Ben de direkt ben.
Hitli bu arada sağındaki.
Onun dışarıda çocuk.
Karşınak.
Burada bende sağımda direkt burada.
Tamam biliyorum, gel oyna.
Koşma abi, oraya koşma. Karşı tarafı.
Kaç gel gel.
Karşıda bir daha.
Karşıdaki.
Şu.
Ver.
Tamam safe'im gel.
Evet AC'lerini koşuyor.
Oyun donuyor çok iyi.
Hemen 2 veriyordunuz değil mi? Sonra bir wipe'ımı gördünüz, hemen 1 vermeye başladınız.
Smart sen bir dürümünü ye.
Abi
Lan chat.
Ben köfte yapacağım abi ya.
şey mi açtın?
Dürüm söylemedim.
Abi kaç dakika var?
Bitmiştir.
Köftelerim yanıyor şu an.
Bak Smart.
Yapma abi gözünü seveyim.
Tahminen kapatılmış.
Turnuvada bunu yapmıyoruz Smart. Tamam.
Hı.
Birlikte oynuyoruz.
Tabii.
Murat niye öldün?
Köftelerim yanıyor şu an. Bekleyelim.
Tamam.
Sen kurt söylemiştin, ne köftesi lan?
Bak ben 6-4 çekecektim, unutturdunuz bana. Sen 7. ayını kutlamış.
Ben mi çeksem abi?
Eyvallah Janisari. James Ari.
Dağdan var mı?
Yok kimse.
Yani bildiğim kadarıyla yok ama şeye doğru bir kişi atlamıştı ama nedir ne değildir bilmiyorum.
Abi olsa da fark etmez.
Dikkat edin.
Mobile mi?
Yok. Adı nedir?
North'a karşıya mı?
Hastane hastane.
Ha. Ha dur, Hall'un yeni transferini açıklıyor. Dur şunu bir alayım.
Açıkla bakalım. Merak ettim kimmiş.
Bunu merak eden var mı chat?
Bence de kimsenin umurunda değil. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bakalım.
Ya chatten de sanırım hall ne diye bir info geldi galiba, yanlış görmediysem ama.
Tabii olabilir. <laughs>
Ya bu seçkin var ya, bu şakaları seçiyor mu?
Tövbe tövbe. Ben zorbalığı bıraktım bu arada.
<laughs> Değil mi? Çocuğun falan böyle bir an.
Vallahi.
Seçkin.
<laughs> Efendim abi.
Sen mi bir şey söylersin yoksa
Abi Corpse.
Abi ben diyorum ya zorbalığı bıraktım.
Abi Corpse'un dilini tweet desem.
Şimdi bir şey deniyor. Chat'tekiler diyor ki Corpse niye böyle yapıyor?
Yani Corpse tanıdığın en insan zorbası bir kişi.
Mala mal demek farzdır bu arada.
bir şey söyleyeceğim. Sorkun nerede orada? Dur dur. Alta patmaya yetmez.
Evet abi bugün ne günlerden biliyor musun abi?
Ne?
Yeter abi nasıl yetmez?
Corpse'un doğum günü.
Yeter mi?
Yok lan bugün.
Oğlum benim kitim yokmuş.
Ben atar.
Bende ne var bu kadar anasını satayım.
Abi bet win mi kill mi?
Bin seçkin.
Tamam.
Ben arabayı binsem peki?
Bin abi. Hepinizin arabası var, ben gidiyorum.
Artı 4 mü atacağım?
Altı atacağım ona göre.
Ha.
At abi sen bin arabaya. Bende var araba.
Geldim.
Ege.
Boğazım yanıyor, sigara içmeden de duramıyorum. O da pis bir şey ya.
Mentollü sigara akar. Gerçi onlar satılmıyor da.
Hiç içmedim.
Alalım abi hemen Batum'dan.
Mentollü bir şeyin de yani ne kadar güzel olduğu bilmiyorum hiç. Evet seçkin.
Ne abi?
Ha, burada araba var.
Polis geldi, baskın var. 600 600 var. 600 600 var. Yeah.
Saat kaç? Saat daha 3.30. 7'de turnuva var.
Oo.
Daha var. Bagacı.
Bal limon yap reis. Hava makinesi var, ondan alacağım birazdan. Birazdan değil, daha var.
Abdullah Kaya'nın mı daha büyük? Şu jandarmanın mı daha büyük ağacı?
Seçkin.
Efendim abi.
İnsan gibi ses çıkartır mısın yavrum? Bak birazdan derleneceğim, az kaldı.
Abi insan gibi çıkartıyorum. Adam böyle konuşuyor.
Hangi?
Repliğini yaptı.
Bak. Seçkin.
Turanga'ya. Efendim.
Bak. Bak daha buraya çıkamadım.
İn abi sen, in sen in. Abi sen ağırsın o yüzden.
Burada mı duracağız lan?
Hı.
Ya senin oynattığın oyunu.
Ne yapmamızı istiyorsun? Evini oynuyoruz.
Ses lan.
İnşallah.
Paraşüt basmış bu arada, şeye basacak muhtemelen. Bakayım. Aynen. Markıma basıyorlar. Niye kornaya basıyor?
Sence abi? Takımda kaç tane sıkıntılı eleman var?
Bir kase yoğurt içine bal koyacaksın. Bir de kunci içine koy, karıştır güzelce bir şey. Kunci ne?
Kunci ne be?
Önce ilk defa duydum.
Doktor Fatih.
Ay o nedir mı deteyno?
Ben şeyim ya, bu ciğerler var ya, şurası bak, burası kaşınıyor. Bunun ne hastalığı?
Abi öksürek geçer o öksür.
Şey seni boğarım bak.
Sen doktora gitmedin değil mi Mehmet abi?
Yo.
Abi senin mikrofon gitti. Ben onu
Kimin mikrofon gitti?
Korksun.
Kimin gitti lan? Nasıl gitti?
Senin çok kötüydü sesin daha demin.
Şu an kötü mü?
Ya yok, abartıyor ya.
Yani koy bakayım biraz. Vallahi abartmıyorum.
Seçkin mal mısın oğlum?
Ufak ufak bir cızırtı oldu.
Abi.
Ufak bir cızırtı oldu. Bir şey yok.
Ha işte.
Anlık bir cızırtı.
Şu an kötü mü halen daha değil galiba.
Yok yok, iyi.
Yok şu an değil.
Senin de ne işi var o silahın?
Arkamızda heli falan var.
Force. O silah mı kullanıyorsun?
Aa harbiden attı.
Helikopter. Helikopter. Helikopter atlayabilir. Atladı.
7.62 verirsen sevinirim.
Tam önemli değil. Verdim.
Nerede bunlar lan? Önüme iniyor çukura doğru.
156 bu kadar mı?
Yeter.
NT abi.
140 tane RM
Havada bunları avladı.
Tamam tamam yeter yeter. Arabaya.
Markama indiler arkadaşlar yeşil evde.
Ya oğlum bu FPS'in an... Oha dön dön.
sigarayı azalttım ya. Şu an daha az içiyorum.
Nereye alıyorsun?
Burayı al. Evet abi M4 varsa alır.
Tamam. Sende ne var?
Bu acı
Force bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Mousepad çok iyi.
Abi. Zaten abi.
anısı var.
Burada kar falan var.
Arabayı bir salın. Güle güle kullan. Eyvallah eyvallah eyvallah. Teşekkürler teşekkürler arkadaşlar.
Hayırlı uğurlu olsun.
E-spor topluluğu Discord'un arkadaşlar.
Konuşamadım ha.
İnşallah güzel bir sponsorluk ayarlayacağız. Daha güzel scrimler sizleri bekliyor olacak. Discord'a katılmayı unutmayın.
Bu arada ne biliyor musun Vedat abi? Bir sonraki sıkımları falan takım açma zorunluluğu koyalım.
Ney?
Bence takımı olanlar hani öncelik verebiliriz.
Zaten direkt öyle olacak. Ve yeni birkaç kural daha getiriyorum.
Değil mi?
Birincisi
Önümde adam. Burada. İkide. Size bakıyor, gösterme.
şaka. Ben niye görmüyorum?
Adam var burada.
Bak.
Benim buradaki var. Bir can. Bir HP.
O!
O.
Ne?
Vedoli Reze gidiyor.
Beni bitirecek.
This is not fucking good.
Arkaya bot atsana. Bomba atsana arkaya ya.
Yok ki abi. Sen nerede?
Hemen şeydeyim.
O.
Atladım, düştüğüm gibi vurdu lan.
Sürünsene abi.
Sürünüyor. Bir bomba gelirse nanay.
Gelmez gelmez.
Alırdın lan belki bir anda.
Yok, buraya bomba kesin gelir ya.
Onur abi sakın öyle.
Ölme. <laughs>
Daha yemedim bekle.
Adam havada vurdu amına.
Söyleyeyim oğlum ben sana yemek bir yapmayla uğraşana kadar.
Abi yok. <clears throat> Biftekle köfte yaptım şimdi. Mermi gibi oldu. Daha yemedim.
Şerefsize bak söyle. Bunlardan birini eksilttim abi ben. Vedat abi.
Tamam.
Dragonlar bir tık can yaktı sanki.
<clears throat> Normal vurmadı ki.
Abi sen ciğerlere ne olmuş ya?
Özür diliyorum ya. O ses geliyor değil mi? Rahatsız ediyor sizi.
Ya hayır, rahatsızlıktan değil yani. Sen kötü olmuşsun. Bizi niye rahatsız etsin abi? Çocuklar yok oldu. Sol altımız doldu abi Vedat abi ona.
Hı hı. Şurası değil mi? Bir.
Aynen aynen evet.
Geliyorum. Ha koşuyor. Açıkta koşuyor.
Nerede abi gör? Vallahi görmüyor.
Geçti geçti. Bu arada altımıza sesi duydum ha. Corpse.
Girdi çocuk ilk kat. Var var abi altımızda. Biri turuncuda. Turuncuda iki oldu.
Ondan kan çıktı lan.
Altındaki galiba.
Nak.
Helal.
Bizim var değil mi bir de halen daha bir?
Var var. Yani orada ses duydum ben. O bir, karşısı iki.
Okey abi.
İki kişi yani.
Okey. Seçkini kötü yakaladı ya çocuk. Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
Arka 3 kat diye bir gideceğim. Kasmas bakacağım.
Git abi. Bakıyor halen.
Kaskı buldum. Kit var mı burada?
Geri kaçıyor abi çocuk. A, sola gidiyor. Ne alaka? Biri sol tekrar bire koşuyordu. Hitledim de diğeri sıktı. Tatlı yorum bilene 1000 lira.
Tatlı.
Fakirler bilemez. Ama ne tatlısı.
Ben tatlı olduğunu söyledim. Yarısını alırım.
Olur.
Tık sarma. Oğlum Kors.
Fakirim diyorum. Doktor Fatih fıstık sarma. Efendim.
Geçen ayıptır söylemesi. Eve misafir geldi.
Haram olsun. Ben anladım evet.
Dedim ki hani şey alayım. Nedir onun adı? Tatlı alayım.
Tatlı alayım hani icabı.
Hani misafir anladın mı hani? Bir tatlı alınır.
Tabii. Ne aldın abi?
Baklava lan, bildiğim baklava.
Ama kaç kilo aldın abi?
Hani dedim ki şimdi baktım böyle şu kaça dolar falan filan muhabbeti oldu. Bir kiloya dolar dedi, tamam mı?
Dolar dedin tepsi mi diyorsun abi? Ne doluyor?
Bir kiloya kutusu da hani kutu var ya, o kutuyu doldurur hani manabında. Bir kiloya dolar o kutu.
Ha.
Bir kiloya doldu kutu ama
<laughs>
500 TL mi? 500 TL'ye ben razıydım yani.
Yok ya 550.
Ben 500'e razıyım yani Kors, öyle düşün.
Abi ben aldım geçen. Bir kilo kaça aldım? 180 lira mı ne? Benimkisi veremli olabilir mi? Gerçi fark eder. Ben Opa'da alıyorum. Sen İstanbul'da al. Ne diyorsun abi bana? Eyvallah.
Hay
Eyvallah. Eyvallah. Sıkıntı yok.
900 TL. 1 kilo baklava 900 TL.
900 mü? Vallahi yemeğe kıyamam.
Ben zaten yemedim. Bilerek.
Nasıl?
Yani normalde yemem zaten tatlı da.
Alın ye işin olsun. Hani gözünüzde nereden geldiğinizde baklava aldım. Hani o mu?
Lan gelenler de annem babam kardeşim hani, anladın mı?
Ha ha. <laughs>
<laughs> Nereden şey bizim burada Pendik'teki neydi ismi? Güllüoğlu muydu? Güllüoğlu baklavası mı ne var?
Abi Pendik zaten pahalı bir mekan değil.
Ya Pendik'i pahalı yapan o geri zekalı böyle kendini zengin zanneden kesim var ya. Böyle havalı havalı geziyor. Halbuki ceplerinde kuruş para yok ama burnu havada olan gerizekalılar yüzünden fiyatlar her zaman artıyor anasını.
He.
Yani millet zannediyor ki Pendik çok zengin bir yer anasını.
Sonuçta Vedat abi 3 tane çorbaya 600 lira vermiş adam.
Ya hiç sorma oğlum ya.
Sıkıntı yok.
3 tane çorbaya 600 lira verdim. Ben var ya hayatımda böyle bir an daha yaşamadım ya. Kendimi ilk defa enayi gibi hissettim biliyor musun Kors?
Abi ben ilk defa bence nerede hissettim biliyor musun? O İstanbul'a geldik biz bir yemeğe gittik ya en son geldiğimizde. Akşam yemeğini abi.
Şeyde ha.
Heh. O bizi kazıklamadı mı?
Uzunlar kebap.
Evet.
Uzunlar kebap. Yo yo ben sonra gittim bir daha baktım fiyatlar yine aynı o rakamlar o yüzden hani harbi kazıkmış yani.
Beyler 4 taneli birazcık meblağ ödedi Vedat abi. Ama gelen yemek yemek değil. Ödediğimiz para iyi bir para. Sonra biz Berkim'le eve girdik. Vedat abi uyuyor. <laughs> Dolabı açamıyoruz korkudan.
Aynen ondan sonra hop araba.
Araba. Nereye gel?
Aşağı bir yerde kulübenin orada bir yerde mi durdu anlamadım ki.
Abi dikkat. Oyuna fokus, win alalım.
Oyundayım ya. Aynen orada arabanın arkasında bak.
Kuş oldum uçtum. Tamam tamam tamam.
Arabanın arkasında. Açı alamıyorum oraya. Şuradan açı alsam.
Abi onlar birazdan çıkacak.
Evet gördüm kulübenin arkasında.
Bakacağım şimdi. Bekle 2 saniye ver bak.
Badili.
Abi açım yok. Ha gördüm de.
Kulübenin içine girdi.
Yok göstermiyor. Abi bak şimdi. Solumuzu tutacağız. O kulübeyi tutacağız. En son şu seçkin öldüğü eve push atacağız. Başka yapacak hiçbir şey yok.
Okey.
Smoke açıyor bu çocuk. Evet abi.
Hı hı. Arabasının lastikleri yok. Ne yapacak bilmiyorum. Yola doğru smoke açıyor ama.
Koşacak ya bu. Bakacağım şimdi. Abi ikiler lan.
İki olabilir. Biri kulübedekidir o zaman. Aynen koşuyor biri.
Koştu. Biri bir.
Solda koştu. Nak.
Sola giden bir can.
Solum gelmiş.
Evet abi sol. Nak. Bir tane daha var ha, smoke'ta koşacak. Koş. İki hitli Z attı abi Mark. Oğlum bendeki bu aiming. Üf.
Nak mı o?
Yo yo yo, burada dur da şey. Z atıyor, duruyor. Çıkacak.
Gördüm.
Aa, sürünüyor lan. Vet abi.
Neydi attım?
At.
Body ile nak ol. Aa! Nasıl?
Aa değil değil, killing geldi. Killing geldi. Bak açılma abi.
Cross'ta kal. Cross'ta kal.
O cross. Çıkacak abi itki.
Oğlum öldü mü o? Asist geldi bana.
Kendini mi öldürdü?
Başkası vurdu bunu bence ya.
Kendini patlattı abi.
Mal.
Adam açıkta markım. İki hitli. Z at.
Horse önümde. Adam şuranın arkasında.
Vuramıyorum abi. Nak. Tam öldüler. Gel önümüze pushluyoruz Vedat abi. Are you ready mi?
Bak biri markımda. Dur burnum kaşınıyor.
Tamam. Sollu iniyorum Vedat abi.
Tamam.
Aa aslında biz burada safe'iz Vedat Başkanım.
Tamam sen orada bir tur dur. Ben de burada safe'im ya. Dur.
Okey.
Buraya da bu bire de adamlar gelmiş.
Mermi. Abi dörttekiler bizi bilmiyorum bekliyor herhalde.
Bu
Veya birdekiler buradakiler. Anladın değil mi?
hayır hayır bak burada iki takım var şu an. Kesin info.
Okey. Tamam abi. Ya şu yakına dur. Circle atıyor tamam mı Vedat abi?
Evet.
Gidiyoruz biz.
Circle atıyor gidiyoruz. Güzel info.
Yes.
Benim niye burnum kaşınıyor ya?
Hemen abi kamerayı kapat. Ananı satayım.
Yo yine her türlü burada kalırımız var. Biz önümüzü temizleriz.
Aynen. Vurmak farz oldu. Sol gelmeden vuralım mı yavaş yavaş?
Camdan bakacak.
Şu iki katlıya yaklaşıyor.
Sen yaklaş. Ben ne kalacağım?
Girdim abi buraya. Şu oldu. Aa, paraşüt var lan. Vedat abi kaç suman var?
4-5 tane var herhalde, bir bakacağım.
Tamam. Onlar lazım olacak abi.
Şu birden ne kalmam lazım. Bir pikliyor da.
Al abi direkt altına koşayım. Bombalarını vururum oraya. Hemen benden bakacağım.
Oğlum benim smoke'um yokmuş. Adam açıkta koşuyor.
Niye abi? Araba
Nak.
Hayır.
Aa kulüp arkası ananı satayım.
Bak olma.
Nak olma mı? Hiç.
Vuracağım.
Korp sağında çıktı, soluna çıktı.
Ölmüyor lan. Aa dur geldi.
Ben
Dibime mi geldi lan?
volt attım, dikkat et.
Ya dur ya şu kulübeyi patlatayım.
Arkan açılıyor bu arada, dikkat et.
Avuk ne kadar kötü bir...
Tamam sen oraya bak, ben arkana bakacağım.
Yok sıkıntı yok abi. Kulübe patladı. Ha nasıl? Ya mala bak ya. Gel pikle hadi.
Umarım şimdi senin kafanda patlamayacak mı yavrum? Ha yavrum. Korp bırakma onu.
Yo bırakmam abi hayatta.
Öldüm lan o.
Arkam sıkıyor bana. Hayır.
Nako.
Nak biri.
O. Ne pat? Ananı satayım, benzini patlat. Orr. Kors.
Wipe abi kulübe. Yandın mı?
Tamam iyiyim. Ben de diyorum niye sıkıyor gevşek?
Nak nak. Öldü öldü.
Hı. Kors bunlar öldü de.
Sıkıntı yok abi. Halledecek.
Var mı onda bir şeyler?
Kit var bu. Alabilirsin. Ben utility alıyorum sadece. Birazcık da mermi alabildim. Aa nade falan mı?
Vallahi aldım.
Aldım. Abi şu eserle önümüzden biliyorsun zaten ne olması gerektiğini.
Bunu biliyorum da.
Abi pik yok lan.
Hiç yok. Orası boş değil ama kesin boş değil de. Oo.
Abi.
Şunu yapabilir miyim? Şu slow'dan.
Tam onu diyecektim. Birlikte bu arada. Tek değil.
O zaman evin arkasına şuradan gel. Bekle. Ben volt atacağım.
At abi. Koş o tarafa bak.
Koştum. Çok boş, çok boş, çok boş.
Geliyorum abi ben de bu arada.
Oğlum şuraya araba vurmuş.
Abi bir yerde adam var ama nerede bir... Aa solda. Sol sol sol. Evet abi turuncuya bak turuncu.
Aa iki kat, iki kat, iki kat, iki katlı da var. İki, önümüzdeki katlı da do.
Tamam tamam vuracağız vuracağız. Önemli.
Nako. <clears throat> O sıktım.
Hangisinden? İlk kat.
Ha, ilk sıktığımız adam vardı ya. İki katlının da solundan pikliyor.
Abi mantara gireceğiz tamam mı? Sola flash şey smoke atıyor mantarın sonuna. Açık kapat.
Bir saniye.
Merdiveni bilerek moliledi.
Tamam iyiyiz. Şu an iyiyiz. Bomba.
Alan bombası ya, sıkıntı yok.
Abi adamların açısını kapatıyorum, koşalım.
Solumuz var bak, solumuz var. Dikkat et. Bomba geldi sola. Sağda bomba geldi. Dikkat et, uzak dur.
Açtım smoke'ları. Koşacağım şimdi abi. Girdim dibine. Girdim dibine, cam basıyorum smoke.
Solda.
Bir şey attı, dikkat et.
Ananı şatkanını ya. Merdivende direkt.
Nak. O hareket etme abi sen.
O solda üçlü koşuyor. Soldaki üçlü koşuyor.
Wipe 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 wipe.
Soldaki üçlü kaldı. Soldaki üçlü kaldı.
Evet. Abi kalktığın gibi içeri gir.
Böyle yapacağım.
Allah'ım lütfen görmesinler. Allah'ım euzubillahimineşşeytanirracim.
Geldi.
Nerede?
Rolovumuzda bir yerde.
Bak.
Çok iyisin be Onur abi.
Her zaman always on ya. Şurada kayanın arkasında. Oğlum burada başka birileri de olması lazım.
Bir de bu kayada. Force bir de bu kayada.
Okey abi.
Oğlum basacak hiçbir şey yok mu? Basacak.
Abi çocuklardan utility baksana.
Yedim yedim. Heh. Heh.
Abi bunlar bence iki bu arada.
Nak sol.
Helal.
Çok iyi.
İlerle. Nerede aldın nakı?
Kayın arkasına ağaçtan sektir, ağaçtan sektir.
Sol kaya.
İzle.
Bu direkt ha, benim kilimmiş.
Abi diğerleri Recep olabilir bak. Recep tanıyorlar.
Arkada arkada.
Markat.
Aa nasıl? Vibe.
Nasıl vibe?
Bu da ormanımda bir yerde yatıyor abi büyük ihtimal. Arka... Ana. Şurada mı gördüm lan?
Ben de orada yok.
Ben bir
Aynen aynen.
Guys. Dayı nasıl ama?
Ağaçta ağaçta. Sakin sakin.
Tam o önündeki ağaçta.
Sürün abi bana.
Yok sana söylemem, sana söylemem.
Dur. Kuş
Force koşabilir lan.
Bak şimdi o salak. Bir can. Aa.
Force öldün galiba.
Yok abi. Çocuğun bir canı var.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
Ama neydi atıyor? Bastı şenkitini.
Kayıt açık açık.
O zor aman. Karın mı var? Gel.
Allah Allah.
İzle. Olayı kes. Olayı kes.
O yer bambaşka boyutta şey. Hala neydi var ya?
Oh. Oh yedi. Salak mı?
7 7 7. Canını fulle, sen de bir body'ye gidersin.
Fakat Yeleği falan alırsın he. Oh. <laughs> Allah Allah.
Yat lan aşağı.
Huzur buldum.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. PUBG. <clears throat>
Kanalımıza abone olup yorum atmayı unutmayın. Teşekkür.
Evet lütfen.
Bu video muydu?